Herkese merhaba, ben Bahar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere artık ben Balıkesir'den temelli dönüş yaptım. Annem bulaşık yıkıyor da o yüzden ses geliyor. Kusura bakmayın şimdiden. Artık ev hali, bunlara alışmanız gerekiyor. Şimdi ne yapacağız Zeynep, sen söyle.
İlk önce ablam geldiği için odayı biraz düzenlememiz lazım.
Şöyle ki benim bir yerleşmem lazım. Dolaba sığmam lazım.
Evet.
Kışlıklarımı annem, ben mezuniyette geldiklerinde annemler onlara kışlıklarımı işte birkaç valizimi falan yolladım. Çok fazla bana sıkıntı olmasın diye. Kışlıklarımı falan getirmişler. Yıkamış annem sağ olsun hepsini. Annem kendi gardırobuna koymuş. Çünkü buraya sığmayacağı 2 2 4. Dolap biraz küçük o yüzden. Ben de ne yapacağım? Getirdiğim eşyaları dün geldim bu arada. Dün de günlerden neydi?
Pazar.
Pazar günü. Ayın 25'inde yani dün geldim. Bugün de 26 pazartesi. Yarın Arife, çarşamba da bayram. Bundan sonra sık sık videolar artık devam ederiz. Hep böyle diyorum ama araya bir aksaklık illaki giriyor. Yani biraz alışıyoruz diyelim. Ne yapacağım işte dolabı yerleştireceğim. Kıyafetlerim bazıları şu an hala yıkanmadı ve hala bazıları dışarıda serili. Annem onları katlayıp bana verir. Ben de yerleştiririm diye düşünüyorum. Komodin getirmiş annem. Kendi yatak odasındakini verdi bana. Burada yatağım yanında duracak. O da küçük. Niye küçük? Çünkü Zeynep'in de yatağı var. Benim de yatağım var. Zeynep'in çalışma masası var. Gardırop falan derken çok fazla yer olmuyor.
Bir de komodin var, o yüzden o da biraz sıkıştırıyor.
Evet, komodini de o yüzden yanıma çekeceğim. Onlara kıyafetlerimi falan koyacağım. Makyaj malzemelerim var. Onları nereye koyacağım da bilmiyorum. Ay, artık hepsini ayarlayacağız bir şekilde. Kalkalım ve başlayayım. Yıkanan çamaşırlarımı getireyim. Onları koyayım. Hatta dolabı önce dolabı boşaltalım. Komple dolabı boşaltalım. Hatta size dolabı da göstereyim. Gelin. Artık siz yabancımız değilsiniz. Ay, bir şey düştü yukarıdan.
Neydi?
Evet, dolabım bu şekilde.
Benim de birazcık ufak tefek şeylerim var.
Evet, Zeynep'in de var. Aşağısı dolu. Bu şekilde bayağı dolu. Şimdi bunları tek tek boşaltacağım. Zeynep de bana yardım edecek. Tabii ki Zeynep'in şu şeyi de boşaltmamız gerekiyor. Ben burayı da düzenleyeceğim. Bu kadar dağınık bir şekilde ben yapamam. Orayı da halledeceğiz.
Bir de komodinin içinde benim de eşyam vardı, onları çıkaracak.
Onları da çıkaralım.
Çok üzgünüm.
<laughs> Evet, ufak çaplı bir kıyafet değişikliği yaptım. Daha doğrusu tişörtümü değiştirdim. Çünkü daha bol bir şey giymek istedim. Zeynep hadi vereyim bunları. Al bakalım.
Artık kombin videosu falan çekeriz değil mi?
Ay.
Değil mi? <laughs> Fotoğrafım düştü.
Ne oldu? Ha. Şuna bak. Organizerim geldiği hale bak. Bunlar burada ne işi var?
Bunlar hatıra bana arkadaşlar.
Bu ne?
O benim kremim.
Yazıklar olsun.
Ne olmuş buna?
Akmış.
Uy. Şuraya koyayım ay.
Şuna bak. Zeynep'in eşyalarıyla benim eşyalarımın ortaya karışık durumu.
<laughs>
Al bunları, hepsini boşaltacağım. Hepsini.
Nasıl ya?
Dökme. <coughs> Niye döktün?
Boşaltta dedin ya.
Öyle koy. İçindekileri dökme. Çıkmıyor. Otur şunu.
<laughs> Bu benim sabahlığımdı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ablamgilden sushi yemişler, hatıra kalsın diye çöp şiş hatıra kalsın diye çöp şiş almışlar.
Ne kalsın diye? Hatıra. Hatıra. Çöp şiş. Tamam, burayı boşalttık. Kışlıklar da var. Zeynep'in de var. Bunlar ne olacak? Hiç bilemem. Al bunları. Askılarımı annem çalmış. Ben o askıları geri alacağım tabii ki. Bu senin galiba pantolon.
Evet benim. Ne?
Makyaj temizleyici.
Bu makyaj temizleyiciymiş arkadaşlar.
Zeynep'in kumbarasını buldum. Buradaki eşyalar neci?
Ay yıkıldı.
Bunlar bile burada.
Abi zaten düzelmeyecek.
Zeynep sana kitaplarımı vereyim de şeye koy.
Ne ya? Vereyim de oyna diyeceğini sanıyorum ben de garibanım ben de.
Bilmem.
Çıkar da bir okuyalım.
Dolabımız gördüğünüz üzere şu an boş. Abi de bunun çekmecesi var.
<laughs> De. Ya!
Eyvahlar olsun.
Biz bir de voleybolda oynarız arkadaşlar.
Eyvahlar olsun. Zeynep bunları.
Ama. Ama bunları hiç düzgünce koyamayacağım.
Koyamaz zaten. Kıyafetimle uyumlu toz bezini de aldığıma göre temizliğe başlayabiliriz. Sesim bu arada <clears throat> biraz kötü çünkü bir haftadır geçmeyen bir öksürüğüm var. O yüzden biraz sıkıntılıyım. Tekerlekli sandalyede bir şey yapmak çok zor. Tamam. Üst kısmı sildim. Yukarıda halılar var. Annem onlara yer bulamıyor. O yüzden onları oraya koydu. Başka koyacak yer yok çünkü. Evet, dolabın içini sildim. Dışını silmiyorum çünkü parmak izi oluyor. En son dolabın dışını sileceğiz. Evet, askılarımı aldım ve geldim. Şimdi öncelikle oraya asacaklarımdan başlasam. Ne yapacağım şu an bilmiyorum. Mesela şunları falan önce asıp koyacağım. Sonra hepsini ütüleyip de koyacağım. Çünkü şu anda neyi nereye koyacağım önce bir bileyim.
Ters oldu. Şöyle yapacağım. Şöyle elbiseleri önce şuraya bir ceketimi bir asayım. Ben bunu kaldırayım. Blazer'ımı asayım. Onun içine de pantolonumu koyup öyle kaldıracağım bunu. Peki de buldum.
Hemen buldum.
Pantolonum da burada.
Buldum savaşmaktan. Niye üstünü başka kombinlerle giymiyor?
Kombinlerim illa ama böyle dursun.
Takımla dursun. Demek.
Askıda böyle dursun yani. Bilirim nerede olacağını. Bunu da böyle asalım. Uzunu var ama onun annem daha yıkamamış sanırım. Bunu da koyalım. Lacivertin şeyi var. Krem pantolonu var. Bunun üstüne bir pantolon daha koyacağım. O yüzden şimdi şöyle dursun. Şöyle ben buraya koyuyorum. Bu şekilde. Bunun bir de kuşağı vardı. Kuşağını biraz sonra bulurum, o zaman koyarım. Bunu da en dibe koyayım. Ben bu elbisemi de çok seviyorum. Bir de kırışmaz bir kumaş. O yüzden sıkıntı olmuyor. Bu arada cam açık, kusura bakmayın. Hava çok sıcak ve toz oluşuyor. Bunu da koyalım. Ceketlerin olduğu yere. Kumaşın üzerine koyacağım. Şöyle en azından görürüm nerede ne olduğunu. Pantolonlarını bir ver bana. Burada bir tane var.
Tut bunları. Bunları.
Bekle. Bu da bana biraz bol gelmeye başladı.
Ben giyeyim mi bol geliyorsa?
Bana göre belden bol geliyor. Sana nasıl olsun? Terziye veririm, belki pens attırırım sonra. Bunlar ütülenecek. Şunu da maviden aldım ama ben bunu çok az giydim. İspanyol paça diye.
Bakayım. İspanya paça nasıl oluyor?
Paçaları bol oluyor. Bunu da bu şekilde koyacağım. Bunu da böyle koyacağım. Şu elbiselerin arasına koyalım. Hatta bu uzun gibi bunu bir tık daha arkaya koyabilirim. Burada gri eşofmanım var. Bir tane koyu gri var.
Maria.
Bir tane krem var. Bir tane tekrar koyu gri var. Ve siyah var. Bu eşofmanlarımı da kaldırayım. Üzerine taytları koyacağım. Burada iki tane taytım var. Bunları da koyacağım.
Oy. Burada bir tulumum var ama bunu kotondan almıştım.
Abla ya ben de tulum istiyorum için.
Bunu illa bir gün giyerim gene ya. Bunun biraz şeyleri sıkıntı. Paçaları biraz kısa geliyor gibi bana. Dursun bakalım. Burada bir tane tulum var. Burada bir tane tulum var. İki tulum bir araya koyacağım böyle. Arkaları bir yerlere koyalım. Şöyle bir elbisem var. Burada ütülenecek ama önce şey yapalım. Asalım. Tişörtleri ayarlayayım şimdi. Burada berelerim var. Böyle. Bunları da şu yan tarafa koyacağım. Bir şey yaparım. Şu yan taraf boştu. Benim kahve molam. Çok yoruldum. Bir şeylerim kaldı. Çekmece ıvır zıvırlarım kaldı. Makyaj malzemelerim onlar falan kaldı. Ufak bir kahve molasından sonra artık devam ediyorum. Bir 15 dakika falan oturdum çünkü gerçekten yoruldum. Size hemen yaptıklarımı göstereyim. Buraya kullanmadığım kaşıkları biraz koydum. Önüne böyle havlumu falan koydum kullanırım diye. Buraya tişörtlerimi koydum. Buraya birkaç bir şey astım. Onları gösteririm. Şu an burası boş. Buraya koyacaklarıma bakacağım. Pantolonlarım var. Burada eşofmanlarım var. Daha yıkanıp gelecekler var. Şuraya geceliklerin bir kısmını koyacağım. Kalınları. Bunları unutmuşum.
Tuku taka tuku tuku taka. Aa, bu benim, bu benimdi. Bu benim. Abla, bu benim.
Hı. Ben onu yeni aldım.
Bir kere deneyebilir miyim?
Ya.
Güzelmiş.
Avucunu sen. Öyle değil, düz yap ellerini.
<laughs>
Hı. Bunu al. Götür. Kolunu. Bunları kullanıyor musun? Bunu mesela nasıl kullanıyorsun?
Onları onu kullan.
Bitti bence bu.
Bitmedi var ya.
Tamam, kullanacağım ikisi bitti.
Kullanmayacağım.
Tamam. Bu.
Aa ne güzel.
Bu. Bitmiş. Saklayacağım, ne yapacağım?
Hayır, bunları ben şey yapıyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Kullanıyorum, kağıtların resmi yapıyorum.
Bu.
Tüm derslerimi daha kullanmadık da kullanmayız.
Tamam, bunları atmayacağım o zaman.
Ama dursun ya da. Hı hı.
Tamam. Şimdi zaten işine de yaramıyor. Ben bunları buraya kaldım. Bunu dökeceğim mi?
Ya benim şeyimi nereye koydun acaba, Legomu?
Ne logosu?
Ya niye kendine? Senin değil bu masa. <laughs>
Benim değil zaten. Oraya niye onu koydum? Çünkü logoyu oraya koysam senin fotoğrafın kapanacaktı. Fotoğrafın kapansın istemedim.
Niye kapandı ki?
Kapanıyor. Kapanmadı. Gözüküyor orada kocaman.
<laughs>
Koş bir şey getir. Bunu ne yapacaksın?
Su maymuncuğu.
Dök bunu. Ben beyaz alacağım. Beyazın için çiçekler koyunca böyle vazoda güzel oluyor. Dök.
Tamam, ben de renkli alırsın artık.
Tamam.
Abla ya.
Bunlardan birini sök.
Abla bak şunu bir sana yaptım. Ablamın geliş günü.
Bu mu? Geldim artık. Sökebilir miyim? Bit. Bitti. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ben geldim ve bitti. Söküyorum.
Hayır.
Niye?
O benim ödevim.
Nasıl bağırıyor? Gördünüz.
Görmüş olduğunuz gibi burası hala kıyafet, kıyafet, kıyafet.
Bitmez ki tükenmez ki bu çile yahu.
Bu benim gaceliğim.
Gecelik. Bakayım.
Gerçekten yurtta yıkamaktan morarmış.
Bakayım. Niye morarttın onu?
Yurtta, makinede yıkamaktan.
Makine ne yapıyor yurtta?
Hı?
Yurtta makine ne yapıyor?
Renkli beyaz olarak atıyorsun ya. O morartıyor. Bakın bu benim
Voleybol.
voleybol formam. Bunu hala saklıyorum. Lisede voleybol takımındaydım. Hala da duruyor. Ve saklayacağım da.
E sakla tabii. Atacak mıydın?
Buraya şeyleri koydum. Pijamalarımı. Burası bu şekilde oldu. Bu üstte de çamaşırlarım var. İlk çamaşırlarımı koydum. Bunun üstünü bir silelim. Mis gibi taze fasulye ve yanında tabii ki de karpuz. Benim şu anda aram geldi. Yemeğimi yiyeyim. Sonra bir şey kalmadı. Odayı süpüreceğim. Bitti. Evet. Tipim kötü ama olsun. Yapacak bir şey yok. Temizlik yaptık. Şimdi yemek yedim. Taze fasulye yapmıştı. Canım onu istemişti. Karpuzlu onu yedim. Bayağıdır yani bu senenin ilk karpuzunu yedim diyebilirim. O yüzden karpuz falan yedik. <clears throat> Bir 5-10 dakika falan dinlendim. Burayı süpüreceğim. Bitti işim. Başka bir işim kalmadı. Size de düzenimi göstereceğim. Önce burayı süpürdüm. Bunu bu tarafa çekeceğim. O yüzden onu çektikten sonra buradan süpürerek devam edeceğim. İçine eşya koyduktan sonra ağırlaştı. Sen okeysin. Evet, yeni odamın artık bitmiş haline hoş geldiniz diyeyim. Çünkü artık bitti. Tamamen süpürdüm falan. Bir silmesi kaldı. Bu kadar. Bitti odam. Odamımız daha doğrusu. Hemen size göstereyim. Öncelikle gardırobum böyle. Hemen açalım.
Yukarı en arka kısma kışlıklarımı kullanmadıklarımı koydum. Hatta bunlar da kışlık. Buraya bornozumu ve kullandığım havlumu koydum. Bu çekmeceye sığmadığı için şu arkadaki kalemler değiyor. O yüzden buraya koydum. Burada tişörtlerim var. Burada pantolonlarım var. Burada eşofmanlarım var. Pantolonların bir kısmını da astım. Burada pantolonlarım var. Elbiselerim var. Gömlekler var. Hatta gömleklerin birkaçı şu anda yok. Yıkanacak büyük ihtimalle. Ceketlerim var. Burada etek var. Burada ceketlerim, burada elbiselerim var. Bu arka kısımda iki tane sadece abiye çantam var. Sonra burada böyle bir kutum var. Bu kutuda işte ıvır zıvırlar var. Daha çok saç maşam, düzleştirici, tarak falan kullanmadığım birkaç şey var. Bu arkada kalın geceliklerim var. Mayo falan var orada. Buraya şeylerimi koydum. Çoraplarımı koyup kapattım düzgün bir görüntü olsun diye. Dolabım bu şekilde. Burayı göstereyim.
Nasıl çekeceğim?
Burası boy olarak biraz daha uzun olduğu için burayı tercih ettim. Buraya dönerli bir şey kullandım. Arkadakileri de göreyim diye. Böyle bir organizerim vardı. Bunu kullandım. Yeni aldım, bitmişti. Pamuğum var. Burada fırçalarım var. Burada işte tarağım, ne bileyim işte serumlarım. Günlük kullandığım güneş kremi falan var.
Bu ışıkta duracak güneş.
Burada göz kremi, işte bunun nemlendiricisi falan var kısacası. Burası takı kutum. Bu şekilde takılarımı böyle kullanmayı tercih ettim. Buraya koydum. Burada işte sığmayan, böyle dik koyduğum zaman çarpan ürünleri koydum. Boyu uzun olan ürünleri. Burada parfümlerim var. Bitmek üzereler. Şurada da takılarımın birkaçı falan var. Gözlüğüm var. Burası bu şekildeydi. Burada üst tarafta iç çamaşırlarım var. Alt tarafta bu şekilde arkada şeyler var. Kullandığım kısa geceliklerim var burada. Burası daha çok takım. İşte bu takımın altı şurada zaten. Kısa şortu. Bu takımım var. Altta kullandığım var. Şu takımım var falan derken burası böyle takım oluşturdum. Daha çok yazlık kullanacaklarım var burada. Kışlıkları dediğim gibi biraz önce çoraplarımın arkasındaki kısma koydum. Bunu Zeynep hemen bozmuş. Bunu telefonumu falan koyar bakarız diye buraya koydum.
Benim hiçbir şeyimi koymuyor.
Hemen göstereceğim. Burayı da düzenledim. Böyle. Burada Zeynep'in kullandığı kitaplar ama atmak istemedim defterler. Belki kullanır diye. Kitaplarını koydum. Burada Legosu falan var. Daha çok sadeleştirdim. Burada yurttan getirdiğim, bunu tanırsınız. Bunu Zeynep'e verdim. Burada Zeynep'in bakım ürünleri var. Burada Zeynep'in kullandığı işte okuma kitapları günlük olarak onları koydum. Bunu da kırmış buralarını Zeynoş. Doğum günü hediyesi almıştım. Belki bunu da hatırlarsınız. Bu arkada organizerin birini Zeynep'e verdim. Bak burayı bozmuş yine. Zeynep Hanım.
Organizenin biri Zeynep'te. Böyle kullandı. Burada Zeynep'in makyaj malzemeleri var. Aşağı kısımda da işte ıvır zıvır, Wi-Fi falan var. Bunu oraya koydum şimdilik. Şu an çok yer yok diye. Bu arada şurada bir de benim bilgisayarım var. Bilgisayar çantamı da oraya koydum. Ay bu şekilde. Çantalarımı da buraya astım. Şurada genelde Zeynep'in çantaları var. Benim çantam bunlar. Bu şekilde çantalarımı da buraya astım. Ve bu da ben. O kadar yoruldum ki.
Bu benim bu
Şimdi tek istediğim şey şu. Şu çiçeği de oradan hemen derhal indirip halletmem gerekiyor.
arkadaşlar
Hemen şu an bir de bunu yapalım. Şimdi odamız zaten derli toplu. Maşallah çok güzel oldu.
ben topladım yarısını.
Şimdi ne yapacağım? Ben tabii ki artık bitti. Burada toplanma videosu, pardon yerleşme videosu bitti artık. Bu düzendeyim uzun bir süre. Şimdi artık telefonu kapatacağım. Çünkü duş alacağım. Artık biraz dinlenmek istiyorum. Bayağı yoruldum. Şimdi kapatıyorum. O zaman hoşçakalın diyelim. Gel Zeyno. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Buraya küçük bir değişiklik yaptım. Bunu buraya koydum. Güzel bir vazo alacağım ama yukarıda çiçek var dediğim gibi. Onlar kurumuştu bayağı. Onları bunun içine koydum. Hasır falan yapmayı düşünüyorum. Hatta içine güzel taze çiçekler alabilirim ama bunlar diğer büyük buketi bozduğum için içinden alacağım çiçekler hatıra olsun diye saklayacağım bunları. Kapatmıştım ama size bunu göstereyim dedim. Şimdi hoşçakalın.